Yedi Ceddimi Kurtarırım isimli okurken ve yeniden yazarken çok eğlendiğim, aynı bana kendimi hatırlatan, <laughs> sizin de eminim bir parça bulacağınız hikayeye geçelim. Günün birinde yoksul bir adam yeşilliklerin üzerinde tembel tembel uzanıyor. Tam tatlı bir uykuya dalacakken önünden etli butlu bir tavşan geçmiş. Yoksul adam bu tavşanı görünce hemen plan yapmaya başlamış. Hmm, amma da şansım var. Şimdi eve gider, sağlam bir ip alır, tavşana kement atıp sonra da şehre gider. Bu güzel tavşanı satarım. Onun parasıyla da kendime küçük bir domuz alır. O domuzu da çiftleştiririm. Onun da on iki tane yavrusu olsa, e sonuçta gürbüz hayvan olacak. Hmm. on iki yavru artı domuzun kendisi on üç tane domuzum olur. Sonra gider, bunların hepsini satarım. E o zaman da bir ton param olur. Bu paralarla da bir ev kurar, çok güzel bir kadınla evlenirim. Zaten hemen büyük ihtimal iki tane de oğlum olur. Birine Vaska, ötekine de Vanika adını veririm. E benim çocuklarım da kısa sürede tarla sürmeyi, mahsul toplamaya başlarlar. Ben de onlara işi biraz öğretir, sonra onlara bırakırım. Sonuçta çocuklarım akıllı, yetenekli olur. E zaten çok geçmeden de oğullarım da evlenir ki onların düğününü de aynı gün yaparız. Ben de o zamana kadar artık iyice kocarım. Ocağın başında oturur, çayımı içerim. E güzel gelinlerim de gelir, yemek zamanı gelince önüme yemeğimi koyar. Oğullarım da o sırada tarlada çalışır. Gelinlerle hanım da ev işlerini idare ederken e zaten dokuz aya kalmaz da bir sürü torunlarım olur. Ben de onları kucağımda hoppala diye sallarken diye heyecanla adam bağırınca etli butlu tavşan da korkup oradan kaçıvermiş. Ancak köylü bunu bile fark etmemiş. O yattığı yerde akşam olana kadar yedi neslinin planlamasını yapmaya devam etmiş. Sonra da orada uyuyakalmış.